Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle anime bildiğiniz gibi Naruto'nun kafa bandı geldi. Sipariş ettiydim. Bayağıdır bekliyorum. Çok iyi. Ben çok beğendim. Şu detaylar şu detaylar çok iyi olmuş. Şu aynısı, hiç fark yok. Aynısı. Ben çok sevdim. Kafaya çok rahat. Şöyle zaten animeyi bilenler bilir. Böyle kullanılıyor. Ben çok beğendim. Ürün çok iyi. Çok iyi. Ben çok sevdim. Böyle kafayı rahatsız etmiyor. Çok iyi. Güzel. Ben sevdim. Kullanışlı. Güzel. Dışarıda giyebileceğiniz. Bu videoda bu kadardı. Yorumları herkes bekliyorum. Nasıl? Sizde var mı? Nasıl? Siz şu an böyle görünce beğendiniz mi? Yorumlara bekliyorum. Bay bay.